Merhaba arkadaşlar. Bugün Emre ile Among Us oynuyoruz. Roblox Among Us. Emre de şu an yanımda. Among Us oyununu bilmeyenleriniz varsa bu oyunda aramızda bir katil var ve masumlar var. Masumlar görevlerini yaparak katilden kurtulmaya çalışıyor ve katili bulmaya çalışıyor. Şu anda biri acil butona bastı. Biz de oynuyoruz.
Evet, şu anda bilmiyoruz.
Önceki videolarımı izlemediyseniz üstten izleyebilirsiniz. Gülme çocuğum, gülme. <laughs>
Amine bonga bak.
Ben Clara diye biri var, ona verdim. Clara gitti.
Tamam. Kaldı.
Imposter değilmiş.
Bir imposter demeyeyim.
Imposter değilmiş o. Yani hiç imposter'ı oylayamadık. Arkadaşlar evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar vuralım. Homie Bonk diye biriyle geziyordum. Adam görev yapmıyor. Homie Bonk'tan uzak dur. Evet, Homie Bonk'tan uzak dur. Onu gördüğün gibi kaç, çünkü o görev odasına girdi, görev yapmadı. Ben yanından uzaklaşınca direkt kaçtı.
Ben de
<gasps> Biri ölmüş. Burada biri ölmüş. Aa, Homie Bonk ölmüş. Emre Yune 00 Yune 00 Imposter o. Herkes ölmüş çünkü.
evet, oha.
Müzik çalıyor.
Arkadaşlar bu oyunda benim niye tacım var derseniz ben daha önce oynamıştım. Bu yüzden.
Evet.
Ben kralım Emre, bana itaat et. Evet, görevlerimizi yapacağız her zamanki gibi. Saat görevini aranızda çok sevenler var mı? Çünkü bilgisayarda klik yapılıyor. Klik, bak öyle. Klik.
Telefonda da
Telefonda daha zor ama. Bence daha zor. Biliyorum. 3 yıldır bilgisayar uğraşıyorum. 3 yıldır Minecraft, 2 yıldır Roblox oynuyorum.
Bak şurada bir tane güzel var.
Bu vent sesi geldi bile bir yerlerden ama. Bu arada arkadaşlar Emre'nin kanalında sağ üstte koyacağım.
Ha. Evet. Ben de şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar benim YouTube hesabımı sana söylüyorum. Beren Oyunda
Beni biliyorlar çocuğum.
merhabalar. Şey, karakter bile var. Bilmiyorum işte. Onu ben açıklama kısmına koyarım ya.
Ben video çekiyorum. Sen nasıl koyacaksın?
Ben de çekiyorum. 2 dakika olmuş şu an. Niye yaptın? Oha! Keşke benim postlarımız gitti.
Emre niye takla atıyorsun? Arkadaşlar bu Emre biraz manyaktır, kusura bakmayın.
Kafamı vurdu.
Fark ettim. <laughs> Emre bak bak. <laughs> Kapılar kapandı. Emre mahsur kaldık. Yakın dur. Tam. Lara değilmiş bu arada imposter.
Clara ölmüş. Clara.
Evet.
Ben diyorum ki Imposter.
Bence X Rolex diyor ya o.
Ben de Yunhe'ye verdim.
Yok ya, o çok fazla oldu. Daha olmaz o.
Yunhe'ye verdim ya.
Verir misin kardeşim? Oo, herkes Yunhe'ye vermiş. Bir tek ben Yunhe'ye vermemişim. One değilmiş.
Ya be. Ben Yunhe'ye verdim.
Bence benim verdiğim ya.
Ben de kime verdim?
O X kit bilmem ne diyordu ya o.
Ha.
Koşun. Reaktöre koşun.
Ben ikimizi saklamıştım.
6 8 0 7 0. Ben de imposter.
Öldün mü?
Evet, Mert'ten atladı bak önümde. Önümde Mert'ten atladı. Pembe. Donatix. Donatikos. Evet arkadaşlar, imposter bulduk ama öldük.
Kapiko.
Donatikos. O. Ne kadar saçma bir adım var kardeşim ya.
Ulan burada karşı, sola karşı, karşı duran.
Emre.
Evet arkadaşlar.
Başkasına oy vermişler be Emre.
Ya. O değil ya. Bu yanlış yanlış ya.
Sen ondan uzak dur, tamam. Şu an yanında geziyorum. Yanında bir hayalet daha var. İçinden geçtim. Neyse ben de görevimi yapayım. Communication sabotage et. <laughs>
Bir tane postuna
Yanına biri geldi. Yanına imposter geldi.
Emre.
Adam gördü, adam.
Evet, iki kişi birden gördü. Evet arkadaşlar, bu elde kazandık. Bu el bitince video da bitmiş olacak. Çok güzel bir oyundu. Videonun açıklama kısmına veya belki başlığına oyunun adını da koyacağım. Siz de gidip oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Evet, imposter'ı bulamadık arkadaşlar.
Yani Beren.
Evet Emre.
Cut in a thousand slices, bake you till golden brown.
Umarım beğenmişsinizdir.
Serve you with spices. Serve to friends around. Separate you from your eyes, to girlfriend inside out, burn her fingernail.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Oyun çok güzel bir oyundu. Gerçekten çok eğlendik. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Size hiçbir şey kaybettirmez ama bana çok şey kazandırır.